Merhabalar arkadaşlar, Erdemhocam kanalına hoş geldiniz.
Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, sizinle tartma konusunu işlemiştik. Şimdi tartma ile ilgili problemler çözeceğiz.
Pekişmenizi, pekiştirmenizi sağlayacağız.
Evet, problemlere biraz daha ilgi gösterseniz iyi olur. Çünkü direkt çevirin diye verilmiyor. Problem olarak karşımıza çıkıyor. Hemen birinci problemle başlıyoruz. Ee, annem pazardan beş kilogram elma, beş kilogram elma, üç kilogram portakal, üç kilogram portakal almış. Yarım kilo, yarım kilogram da muz almış. Yarım kilogramı da yazalım. Muz. Annem pazardan kaç gram meyve almıştır? Bu istenene dikkat edelim arkadaşlar. Bize kilogram verilmiş, gram isteniyor. O zaman biz ne yapacağız? Dönüşümler yapacağız. Hemen sağ tarafta dönüşümlerimiz var. Kilogram verilip gram istendiği zaman ne yapardık? Merdivenden aşağı inerken bin ile çarpardık. Merdivenimizi yanımızda bulundurursak işlemlerde kolaylık yaparız. Efendim beş kilogram elma grama çevirdiğimiz zaman, yani bin ile çarptığımız zaman beş bin gram eder.
beş bin gram.
Peki üç kilogram portakal bin ile çarptığımız zaman yine ne eder? üç bin gram eder. Peki yarım kilogram muz ne eder?
beş
Evet, bir kilogram bin gram ettiğine göre yarım kilogram da beş yüz gram eder. Topladığımız zaman evet, evet annesinin ta, e, tarttığı ağırlık, taşıdığı sekiz bin beş yüz gram <laughs> sekiz bin beş yüz gram e, meyve almış annesi.
sekiz bin beş yüz. Evet.
Evet, ikinci pro ikinci problemimize geçelim.
Diğer soru.
E, kırk sekiz kilogramı kırk sekiz T L olan fındıktan çeyrek kilogram alan bir kişi kaç T L öder? Şimdi kırk sekiz T L'ymiş fındığın fiyatı. Çeyrek kilogram dediğine göre e, çeyrek kilogram ne demek? bir kilogram e, bin gram idi. Çeyrek kilogram dediği zaman bini dörde böldüğümüz zaman çeyrek kilogramı buluyoruz. O da ne eder? iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram.
E, çeyrek kilograma düşürdüğümüz zaman fiyatı da çeyreğe düşürmemiz lazım. O zaman fiyatı da dörde bölmemiz lazım. Fiyatı da dörde bölersek yani bir kilogramı kırk sekiz lira ise, yani bir K G'si bin gramı kırk sekiz K G ise bunun iki yüz elli gramı iki yüz elli gramı yani dörtte biri on iki gram on iki T L eder. Yani nasıl yaptık arkadaşlar? Anlayacağınız şekilde bir kez daha açıklamaya çalışayım. Çeyrek kilogram dediği için bin gramı bir kilogramı grama çevirdik, bin gram. Çeyrek kilogram ne demek? iki yüz elli gram. Yani dörde bölüp iki yüz elli gramını bulduk. Fiyatını da dörde, fiyatı da dörde bölersek on iki T L ettiğini buluruz.
Evet.
Üçüncü problemimize bakalım. Bir kolide bir kolide yirmi beş paket makarna varmış. Koliyi biliyorsunuz, böyle bir kutu bir kutu var. Bunun içine makarna paketleri yerleştirilmiş. Fakat diyor ki bu makarna paketlerinin her bir tanesi sekiz yüz elli gram. Bu kutudaki makarnanın toplam ağırlığı, yani şunun toplam ağırlığını soruyor bize. Toplam ağırlık soruyor. Her paket sekiz yüz elli gramsa yirmi beş sekiz yüz elli gramla yirmi beş paketi çarptığımız zaman bütün kolinin ağırlığını bulmuş oluruz. Neden çarpma yaptık arkadaşlar? Yani yirmi beş tane sekiz yüz elli gram var bunun içinde. yirmi beş tane sekiz yüz elli gram toplayabiliriz. yirmi beş ile sekiz yüz elli gramı çarpabiliriz. Aynı şeye gelir. O zaman çarpalım. beş kere sıfır, beş kere beş yirmi beş. Elde var iki, beş kere sekiz kırk. Elde var kırk iki. iki kere sıfır, iki kere beş on, onun iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir, iki kere sekiz on altı, bir de elde on yedi diyoruz. Ve bakıyoruz kaç lira ne tuttu? Evet, yirmi bir bin iki yüz elli gram. Gram tuttu. Peki bizden ne istemiş? Kilogram istemiş. Kilograma çevirirken ne yapacaktık? Bine bölerdik. Yani yirmi bir bin e, artı yirmi bir kilogram iki yüz elli gram olur. Bine bölersek arkadaşlar bölüm kısmında yirmi bir kalır. E, kalan ise nedir? Gramdır. Yani yirmi bir kilogram iki yüz elli gram etmiş olur kolinin ağırlığı.
Evet.
Evet. Dördüncü problemimize bakıyoruz. Bir aktar aldığı yirmi kilogram karabiberi iki yüz gramlık paketlere koyarak sat, e, satıyor. Bu aktar her bir paket karabiberi üç T L'ye sattığına göre bu işten kaç T L kazanır diyor. Şimdi arkadaşlar yirmi kilogramı grama çevirirsek bin ile çarparız. yirmi çarpı bin yirmi bin gram eder. yirmi bin gramı iki yüzlük paketlere bölersek, iki yüz gramlık paketlere bölersek ne eder?
İki sıfırını silince.
Evet. yüz paket çıktı. yüz paket. Her bir paketi üç liraya sattığına göre yüz paketi üç ile çarparsak yani üç yüz T L kazanmış olur.
Evet, beşinci soruya geçtik.
Evet, beşinci sorumuza geçelim. Nilüfer'in ağırlığı Rıza'nın ağırlığından yedi yüz elli gram eksiktir. Rıza kırk beş kilogram olduğuna göre Nilüfer'in ağırlığı kaç kilogram kaç gramdır? Şimdi Rıza'nın ağırlığından yola çıkacağız arkadaşlar. Rıza kırk beş kilogrammış. E, fakat e, Nilüfer ondan yedi yüz elli gram eksikmiş. İşin içine gram da girdiğine göre biz bu kırk beş kilogramı grama çevirirsek ne eder? bin ile çarparız. kırk beş bin gram eder e, Rıza'nın ağırlığı. Nilüfer ondan yedi yüz elli gram eksik olduğuna göre bu yedi yüz elli gramı çıkardığımızda Nilüfer'in ağırlığını bulacağız. Bulalım hemen. Nilüfer'in ağırlığı kaç kilogram, kaç bin grammış? Önce onu bulduk. Nilüfer kırk dört bin iki yüz elli grammış. Tabi bizden ne istiyor? Kilograma çevirin, artanı da, artanı da gram olarak yazın deniyor. Biz kırk dört bin iki yüz elliyi bine bölersek arkadaşlar bizim elimizde ne kalır? dört kere var. Yapalım uzun uzun, anlamayan arkadaşlarımız varsa. Evet, şu sıfırı aşağı indirelim. dört bin iki yüz ellide yine dört kere var.
Yine dört bin çıktı.
Yine dört bin çıktı. O da ne kaldı? iki yüz elli kaldı. iki yüz ellinin içinde de bin olmadığı için burası kilogram, kalan ise gramdır. Yani e, Nilüfer'in ağırlığı kırk dört kilogram ve iki yüz elli grammış.
iki yüz elli gram. Şimdi arkasındaki sorular.
Evet, altıncı problemimizle devam ediyoruz. yedi kilogram cevizi kırıp ayırdığımızda kabukları üç bin sekiz yüz yirmi gram geliyormuş. Ayıklanan cevizlerin yarısını satan bir kimsenin elinde kaç gram ceviz kalır diyor. Efendim şimdi bu yedi kilogram cevizle bizim işimiz kalmadı. Çünkü kırıp ayırdığımızda bizden e, kalanla işlem yapacağız. üç bin sekiz yüz yirmi gram e, ayıklanmış ceviz kalıyor. Peki diyor ki yarısını satan, yarısı deyince ne yapardık arkadaşlar? ikiye bölerdik. ikiye bölmek, hemen bölelim. üçün içinde iki bir kere çıkarıyoruz.
Evet, yarısını satan e, satıcı e, elinde ne kalıyor? bin dokuz yüz on gram yarısını satıyor. Yarısı da elinde kaldığına göre bin dokuz yüz on gram ceviz evin elinde kalıyor diyoruz.
Evet, yedinci soru.
Yedinci sorumuza bakalım. Her birinde otuz iki kilogram elma bulunan kasalardan bir kasa varmış ve bunda elmacıklar varmış. Elmalar, kırmızı kırmızı elmalar. otuz iki kilogram elma bulunan kasalardan, yani bu kasa otuz iki kilogrammış. Peki bu kasalardan kaç tane varmış? Böyle sekiz tane varmış. sekiz tane de yapmak istemiyorum. sekiz tane varmış. Ee, manav elmaların yüz seksen kilogramını satmış. Buna göre manavın elinde kaç kilogram elma kalmıştır? Şimdi otuz iki kilogramdan sekiz kasa elma aldıysa satıcımız ne kadar, kaç kilogram elması var onu bir bulalım önce.
iki yüz elli altı.
Evet, sekiz kasada otuz iki kilogramlık kasalardan sekiz tane kasada iki yüz elli kilogram elma, iki yüz elli altı kilogram elma varmış.
iki yüz elli altı.
Peki bunu ne yapmış? yüz seksen kilogramını satmış. iki yüz elli altı kilogramının yüz seksen kilogramını sattığına göre azalması lazım ve tabii çıkarma yapmamız lazım. Efendim, yetmiş altı kilogram elma elinde kalmış diye buluyoruz.
yetmiş altı.
sekizinci problemimiz bir zeytin kavanozumuz varmış. Zeytin kavanozu çizelim bir tane. Boşken ağırlığı otuz sekiz grammış. E, peki bu kavanozumuz doluyken doluyken zeytin dolduralım içine.
Hı hı.
Kavanozumuz doluyken iki bin yüz seksen gram geliyormuş. Peki bizden ne istiyor? Buna göre kavanozun içindeki zeytinin ağırlığı kaç gramdır? Biz şimdi boş kavanozu biliyoruz. Doluykenki ağırlığını biliyoruz. Bizden net ağırlık isteniyor. Bunun fen bilgisinde de örneklerini yapmıştık. Ee, yani şu otuz sekiz grama biz ne diyoruz? Dara diyoruz. Şu dolu kavanoza brüt kütle diyorduk. Net kütle isteniyor. Yani bizden e, zeytinlerin ağırlığını istiyor. O zaman biz şu darayı çıkarırsak iki bin yüz seksen gram toplam ağırlıktan, brüt kütleden otuz sekiz gramlık darayı çıkarırsak zeytinlerin ağırlığını buluyoruz. Hemen çıkarma işlemimizi yapalım.
Evet. Gram olarak istedi zaten. iki bin yüz kırk iki gram zeytin varmış. Evet, dokuzuncu problemimize bakalım. Deposunda dokuz ton odun bulunan oduncu. dokuz ton odun bulunuyormuş. Odunların bin beş yüz kilogramını satıyor. Odun deposunda kaç kilogram odun kalmıştır? Şimdi arkadaşlar bize ton verilmiş. dokuz ton odunumuz varmış. Ne yapmamız lazım? Kilogramla işlem yapabilmemiz için kilograma çevirmemiz lazım. Merdivenimizi hatırlıyoruz hemen. Şu kadarı bize yeterli. Ton, kilogram. Tonu kilograma çevirirken ne yapıyorduk? bin ile çarpıyorduk. Evet, dokuzu biz bin ile çarptığımız zaman dokuz bin kilogram odunumuz oldu. Peki oduncu ne yapmış? bin beş yüz kilogramını satmış. Depoda dokuz bin kilogram odun varmış. bin beş yüz kilogramını oduncu satmış. Bakalım. Bizden ne istiyor? Odun deposunda kaç kilogram odun kalmıştır diyor. bin beş yüzünü sattığına göre satılanı çıkardık. Geriye yedi bin beş yüz kilogram odun kaldı diyoruz.
Evet, onuncu soru. Bakın arkadaşlar, buraya post-itle yapıştırdık küçük küçük.
Evet, hatırlatmamız.
Siz de aynen siz de unutmamak için masanızın başına oraya buraya yapıştırın. Tabii annenizin kızmayacağı yerlere.
Evet, hazırda <laughs> hazırda bulunursa kolay problem çözülür.
Evet.
Bir kutuda yirmi dört kapsül ilaç bulunmaktadır. Bir ilaç kutusu var annelerimizin, babalarımızın veya ilaç kullanan birisi varsa e, yirmi dört kapsül varmış. Burada yirmi dört tane kapsül olduğunu düşünelim.
Kapsül olduğunu düşünelim.
E, her bir kapsülün ağırlığı bir tanesi yüz seksen miligrammış. Miligrammış. yirmi dört tane olduğuna göre ne yaparız? yirmi dört tane yüz seksen diye çarparız. Sıfırı bir cebimize koyalım. Kolay yöntem kullanalım. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere bir dört, yetmiş iki. Efendim iki kere sekiz on altı, elde var bir. Evet, hemen bakıyoruz. dört bin üç yüz, bu sıfırı ekledik. dört bin üç yüz yirmi e, miligram. Miligram ilaç ağırlığını bulduk.
Peki bizden ne istiyor? Kaç gram, kaç miligramdır diyor. Miligramı grama çevirirken ne yapıyorduk? Bine bölüyorduk. Bine böldüğümüz zaman ne çıkar? Biz daha diğer pratik yöntemi de kullanabiliriz. dört bin artı üç yüz yirmi miligram, miligram olarak yazıp dört bin miligramı grama çevirirken üç sıfırını sildik, bine böldük.
Miligram.
dört gram üç yüz yirmi miligramı grama çeviremediğimiz için aynen yazdık. dört gram üç yüz yirmi miligram eder bu ilaçların ağırlığı diyoruz. Evet, bir problem çözümünün daha sonuna geldik.
Evet.
Umarım faydalı olur. Benzer problemleri bol bol çözmenizi tavsiye ediyoruz.
Bizi izlemeyi unutmayın. Bize işte abone olun, like atın, her şeyi yapın. Ee, sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.